testi sınırlandırıyoruz. ismi Ford Foster. Burada hızlandırılmış dayanıklık testleri yapıyoruz. Burası bizim araçlarımızın, ürünlerimizin tabi olduğu farklı iklim koşullarında test yapmaya, oraya gitmeden burada araçlarımızın o performansını anlamaya yarayan bir laboratuvar. Malumunuz artık çokça yazılım ve donanımdan oluşan bu tip araçlar, al sistemler ve elektronik birimler farklı elektromanyet dalgalara maruz kalabiliyorlar. Bunlar kasti olabiliyor radarlar gibi. Evet, tartışmalı veya e, yarı ağırlıklı muharebe e, yerlerinde kullanıldı. Bayağı başarılı sonuçlar aldı. Onun akabinde satış Arma ailesi, Arma ailesi iki araçlar oluşuyor. Bir 6x6'sı var, bir 8x8'i var. E, bu e, araçlar şu anda e, yurt dışında envanterde olan araçlarımız. E, Türkiye'de e, kısıtlı miktar var armadan. E, bizim gelecekte üzerinde çalıştığımız yeni teknolojileri uygulamaya çalıştığımız yeni varyasyonlarına e, denediğimiz, dolayısıyla e, birçok başka yenilikler de yaptık. Mesela bu aracın transfer kutusunu biz tasarladık, araca özel farklı bir şekilde yaptık. E, dolayısıyla aracın içindeki transfer kutusunun şekli farklı yerli imalattır. Soğutma sistemi armada edilmiş tecrübelerle özellikle tropik ve çöl iklimlerinde çok daha az sesli çalışabilecek bir tiptir. O da yerli ve burada imal edildi. Dolayısıyla birçok yeniliği, birçok inovasyonu taşıyan bizi bir 10 yılda değişik pazarlarda, değişik tehditlerde daha üst sınıfta taşıyan bir araç oldu. Ee, bu aracı da e, tanıtımına başladık. Bugün bu aracı da göreceğiz. Bu tesiste yaptığımız şu anda e, en ağır aracımız Tulpar paletli. E, Tulpar e, ilk başta bahsetmiştim. Ana muharebe tanklarını muharebe sahasında takip edebilecek. Onlarla modern ana madde ve model aynı arazi kabiliyetine sahip, aynı hıza sahip, aynı hendek geçme kabiliyetlerine sahip bir araç. Bunun da seviyesi dünyadaki koruma seviyesi dünyadaki e, benzerlerine, aynı sınıf araçlarla eşdeğer. Dolayısıyla e, bizim için önemli ne otokarı ileride bambaşka bir lig'e çıkartacak bir araç. 45 tonluk bir araç. Ee, ana görevi ise e, zırhlı birliklerin, piyadelerin zırhlı muharebe aracı olmak. Bir sebepten düşmüş. Yani pek düşmüş. E, cevap veremedim ama şöyle de bakmak lazım. Her sene artan bir savunma sanayi bütçesi e, bizim gibi ülkeler için pek bir gerçekçi değil. Projeler var. O projelerin devreye girişi var. O projeler devreye girince <laughs>